Lan o nasıl bende kalmadı? Okey. Okey. Lan o nasıl bende kalmadı ya? dört olması lazımdı kilimin. Daha beş bile olabilirdi. <gasps> O ne lan? Traktör dolu. Player gancık. Ay sinek parmağıma konma artık. Vurayım diye elinden geleni yapıyor sinek ya. Oha. S M G'ydi değil mi o? Bir mermi kaçırsam öleceğim ha. Okey. Bir tane sniper'a tamamız. Harika. One sniper and I'm finito, you know.
Harika. Um, pıt, pıt, pıt. Hocam bir adet sniper lazım. Sadece bir adet. Bir adet sniper. Nereden bulunur? Hmm. Hakan Çalhanoğlu Fener'de değildir ya. Şakadır o. Şakadır o, şaka. Mecbur şimdilik bunu alacağız. Aa, all in one repair kit var. Hadi buyur. Ne yapacağız şimdi? Hop. Nasıl karşıladım elemanı bir anda şlap diye. Sniper. Harikasın. Harika. Oh oh oh. Tam da ihtiyacımız olan her şeyi getirmiş eleman. Süper. Valla tank çağırıp sonra dro airdrop'a gidebilirim de. Tankı da patlatıyorlar ben kullanınca hemen ya. O yüzden tank da çağırasım pek yok aslında. Aa. Hepsinde D M R var lan. Aa, çok yakın. Ah. Eh.
Ya oğlum neden yemiyorsun headshot ya? Aa. Bak sağdan peeklediğimde görürsem vurdum. İzle. İzle şimdi. H D izle. İzliyor musun hala? Öldü. Abi demire mi çarpıyor benim sıktığım ya? Allah Allah. Heh, açık tutunca ma- mouse'u şey oldu. Gitti adamın kafaya. İzle. Bu da gol. Oo. Ödüm patladı. Allah seni kahretmesin. Gördün mü bak? Aim açıkken gidiyor. Ver lan drop'umu. Hak ettim ben o drop'u. Tut şunu. Neredesin? Getir lan drop'umu. Hem herkesi vurup hem drop mu kovalayacağım? Benim yerime getiren var. Allah. Uf. Uf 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 uf. Ezel'in kör anası Meliha vurmuş. Ezel'in kör anası Meliha sana şöyle söyleyeyim, aim bile açamıyordu. Abi yeter artık. Bu ghostlardan bıktık. Hep her maç sana alıp drop getiriyorlar. Hı hı. sekiz yıldır vururken beni şeydi. Yeter artık ya, şikayet etme. Sanki herkes seni mi ghostluyor? İki maç drop getirdikleri zaman da e, yeter artık. Her maçta drop geliyor. Her maçta drop geliyor sana. Gelecek tabi. Ben hem bütün server'ı vurup hem de drop mu kovalayacağım bir de, işim gücüm yok. <laughs> Oğlum gecikme koyuyorum yine getiriyor. Ne yapabilirim?
Adam durdurulamıyor yani. iki dakika üç dakika gecikme olan yayında hala şey yapabiliyor. iki üç dakikalık yayında hala drop'u alıp benimle aynı maçta olduğunu bilip benim olduğum yere gelebiliyor. Ben ne yapabilirim artık buna? Kaç kere daha banlatayım? O değil de on kill'le çıkıyoruz. Şaka mı? Şaka mıdır? Abi bu çocuk bana iki kere vurdu. İkisinde de hayvan gibi vurdu. Her mermilisinde bir can kalıyorum ben bu çocuğun. Ve yine yeleğime kaskıma gelmedi mermileri. Nereme vuruyorsun sen benim ya? Çok iyiyim, lanet olsun. Fazla iyiyim ya. Bir çıtır fazla iyiyim. Valla ben bu maçı YouTube'a açacağım ya. Yeter artık. Chat bunun gibi, sevgili YouTube daha doğrusu. Bunun gibi bunun. Bunun gibi bugün bunun gibi. Alan tekerleme gibi oldu. Bugün bunun gibi bu dördüncü maçım. Aynı bundan üç tane kaybettim. Bak aynı böyle maç düşünün. üç tane kaybettiğinizi düşünün. Kanser. Gerçekten kanser. Ve ölümleri görmeniz lazım. Yani yayına gelirseniz görürsünüz. Kick'te yayındayız. Kanser olduk, kanser. Valla bunu atacağım ya hiç. Aa, drop'um var lan, ben tank çağırabilirim. Ama yok ya, ben tank çağırmayacağım. Drop çağıracağım. Drop silah alalım. Belki A V M falan çıkar. Groza, A V M. A V M'ye de gerek yok gerçi. Sniper akıyor. Haydi bakalım. D M R'dan çok korkuyorum ya. D M R'lar bak, gördün değil mi az önce? Adam iki tane mermi attı, bir can kaldı. Bir tane daha vursa ölüyorum. Ama üç level yeleğim var. Ne yeleğime ne kaskıma vuruyor ama yine de bir can kalıyorum. Saçma sapan bir şeyler oluyor yani anlayacağınız. Kankam tut. Kankam tut. Kankam tut. Kankam dat. Çok yakın geçiyor ya. Çok yakın geçmedi.
O bir... Gerçi onu da vurdum ya. O arkadan D M R vuranı da vursaydım güzel olacaktı diyecektim de en son vurduğum oydu zaten. Play? Hey! Hayır! Saçmalama. Bak bugün aynı bunun gibi üç tane kaybettim zaten. Aynı bak böyle şeyler yaşandı işte. Bunu da yani Disconnect'ten kazanır kaybedersek şaşırmam. Benim önüme taş koyuluyor abi. Bir şey diyeceğim. Oyun var değil mi şu an? Umarım vardır. Ya çok la oğlum. Yani hayvanım ben ya. Sen hayvansın deyin. Bana hayvansın deyin. Sen sen bir hayvansın yazın bana. Bana sen bir hayvansın deyin bana bana. Bana deyin ki sen hayvansın deyin. Hayvan. Uf. Sana bir aygırsın deyin bana. Bana şey deyin, sen bir aygırsın aygır. Bana çüş hayvan falan yazın. Oha hayvan yazın bana. Şimdi arkadaşlar bu kadar oynadık. Şimdi saçmalıkları izle. Tamam. üç level yelek kask yedekledim. Adeta A V M. Oh shit. Heh, saçmalık number one. Tamam, yedeklememişiz. Yedeklediğimizi düşündük. O biraz kötü oldu. Boost'um az. First aid'im fena değil. Bacağımı yedi sinekler ya. Of. Arabanın olmaması bizi kötü etkiledi. Şu evin orada vardı da oraya giresim yok. Biri çıkar mıkar tekler. Bugün zaten yeteri kadar saçmalık yaşadım. Daha fazla saçmalık yaşamak istemiyorum. O yüzden ne yapacağız? Arkadaki adamı görüp vursam devam etsem yoluma hızlıca.
Bir sonraki circle da bizde bu arada. O ne lan? Seni niye kimse vurmuyor diyor. Bakmıyor ki millet. Herkes yatıyor yerde anasını satayım oyunda. Biri baksa etrafa görecek ama yok. Ha, şu arkada bir kişi var ya. Onu görüp vurabilir miyim? Çok acil lütfen. Vallahi yerim iyi kalacak benim bir sonraki circle'da, biliyor musunuz? Keşke arabam ve üç level yedek setim olsa var ya. Of. Aa. Galiba o bana gelen drop ya. Büyük ihtimalle. Arkadaki adam galiba ateş etti, gazı öldü sonra. Nasıl yedekleniyor ki? Ulan arabaya attım ya işte. Kardeşim izlediğinizi de mi anlatayım ben size? Nasıl yapacağız o işi? Anlatayım mı her şeyimi? Görüyorsunuzdur diye söylemiyorum ama her şeyi. Şu an yürüyorum W tuşuyla. Etrafa bakıyorum mouse çevirip. Abi şu adam bir gelsin arkamdan. Çok rahatlayacağım ya. O öldü mü ya? Bilmiyorum. Ya bu saate kadar görmediysem ya ölmüş olmalı mantık olan o, ama oyunda mantık olmadığı için her şey yaşanabilir. Geriyor beni bu olay. Oyun, olay. Geldi bak. Ben biliyorum çünkü var bir tane bir şey var orada. Kokluyor baba, kokluyor. Oo, number number. Tamam, boost'umuzu da fullledik. First aid'imiz fena değil. Oo, iki drop daha. Ne oluyor abi? Drop şöleni mi? P U B G drop şenliklerine hoş geldik. Burada adam mı var? Yok. Oğlum galiba onu da almamışlar ya. Bu hareketi yapmadan önce boost'umu fulllemem lazımdı. Almışlar. Yok. Yani şöyle söyleyeyim. Nerede ölebilirsiniz diye sorsanız burada ölebilirsiniz chat bu oyunda.
Ne yapsak ya? Yani. Ev peeklerse vurursak çok güzel olacak. Arkam gelirse biraz problem. Tarla bomboş. Orası circle'da değil değil mi? Yok. Hızlıca alıp gidebilirim bu arada. Gerek var mı ama yok. O bisiklet drop'a gidecek. Hayır, hayır, hayır. Oha. P doksan'ım var. Headshot'la başlıyorum. Ona rağmen ölüyordum. Ve headshot yemedi, yemememe rağmen. Bir, bir tane headshot atsa ölmüştüm. Tehlike. Oo, Groza var. Okey, okey, okey. Şimdi smoke üç tane var. Çok fazla. Smoke arttıralım. Flash alamıyorum. altı smoke da biraz show gibi. Bir tane atıp flash alalım. First aid almam lazım daha çok ya. Budur. Merhaba. Yani az önce durduğum yerde bitiyor oyun. Bakalım buradan başka gelen var mıdır? Yok gibi. Şurada biri olmalı. Oradaki adam Groza'yı aldı. Keşke bir tane de smoke tabancam olsaydı. Smoke tabancası.
Tabancanın ucu koptu. Bundan sonrasını koşarak oynamak daha mantıklı gibi geldi. Arabayla girersem bilecekler nerede olduğumu. Ama sızarken şu an görmedikleri sürece iyiyiz. Okey, iyiyiz. Aslında şu tepeye çıkabilmiş olsam var ya, hiç oyun direkt biter yani. Ama oraya çıkarsam galiba backstep yiyeceğim. Ve herkes orada ya. Bir şey diyeceğim, herkes o tepede biliyor musunuz? O tepenin ardındalar. İki kişi şurada sadece. O evin de çatısında biri varmış lan. iki, üç ben, iki sağ tarafımda yukarıda demek ki. Burada bir tane Groza var zaten. Ya şu an bu bulunduğum yer çok iyi ama işte az önceki yerde oynarsam daha fazla kill alabilirim de gerek var mı? Ya kalan herkesi vurursam yirmi olacak ama kalan herkesi vuramam. Kalan herkesi vurmak için backstep yemek uğruna rushlamam lazım. O da eğer öyle bir şey yaparsam yerim yani o backstep'i biliyorum. Şuradaki adam ölseydi harika olacaktı. Grozalı'yı ben vurayım yukarıdaki. Okey. Ağaç circle'da mı? Evet, benim bombam iki tane, harika. Büyük ihtimalle markımdaki ağaca girecek o yukarıdaki adam. Soldaki de evin hemen altına girecek. Önüne doğru tepeye. Şuraya. Tam olarak şu bombanın patladığı yere. Kafasında patladı. Ha.
İlki biraz erken patlamasaydı güzeldi. Bir şey diyeceğim. Ridge'i kullanarak tepeye kadar çıkabiliyor mu lan o? Eğer şu baktığım yere kadar çıkabiliyorsa beni vurabilir. Yok, çıkamıyor. Çıkamıyor. Şuradan geçmesi lazım. Çıkamıyor ya. Değil mi? <laughs> Ya şiir yazdım ya. P U B G şiiri yazdım yani bu maç. Uf bebek. Anime kızları eklesin Instagram Cem Karakoç. Adeta bir şiirdi ya. Şu maç hiç bitmesini istediniz mi siz de? Eğer bu maç hiç bitmesini istediyseniz yorum bırakıp like atmayı unutmayınız. Bugünkü winler ne kadar iyiydi ya. Bugünkü winler çok iyiydi. Alamadığım winler daha da iyiydi yani. Bugün o kadar güzel üç maç gitti ki yani. Bunun gibi üç tane daha oynayacaktık. Zaten üç tane mi dört tane mi ne kazandık ya. Bugün altı yedi tane hayvan gibi oyun oynamış olacaktık. Neden? Çünkü bilgisayarımı sonunda ayarladık abi. Hayvan gibi vuruyoruz ya. Sonunda ya. Bilgisayarım bozukmuş arkadaş. Harbiden kol bozukmuş yani. Harbiden kol bozukmuş ya. Cici, ellerinize sağlık. Harika bir maç. Kaç hasar vurduğumuza bakalım. Çok vurmadık galiba. Tam bin sekiz yüz civarı olabilir. Aynen. Oğlum ben var ben bu oyunun mektebini mi okudum ya? Ben bu oyunun kitabını mı yazdım? Ben bu oyunun şiir şiir mi okudu, okuyorum, oyun mu oynuyorum belli değil hocam. Zaten last game'di. Müthiş bir son oldu. Sevgili YouTube, like at, yorum bırak. Bir sonraki videolarımızda görüşene dek hoşçakalın. Bay bay.